Denizbank Finansal Hizmetler Grubu olarak kendimizi Türkiye'nin seksen bir ilinde on dört milyondan fazla müşteriye hizmet götüren bankacılık lisanslı bir inovasyon üssü olarak tanımlıyoruz.
Denizbank çok hızlı büyüyen bir banka. Bu da çok hızlı bir dijitalleştirme gerektiriyor.
Biliyoruz ki bizden daha hızlı, sorunsuz ve kişiselleştirilmiş bir deneyim, kısacası daha çok yetki talep ediyor müşterilerimiz.
Günümüz veri dünyası, bu verilerimizi doğru tutmamız, hızlı erişebilmemiz, müşterimize doğru deneyimi sunmamız çok önemli.
Hitachi işbirliğimizi de bu anlamda çok değerli buluyoruz. Birlikte oluşturduğumuz altyapımız sayesinde müşterilerimizin ihtiyaçlarını henüz oluşmadan öngörerek hayatı kolaylaştıran çözümlerde sektörün öncüsü olmaya hep devam edeceğiz.